Çıkın çıkın gelin.
Günaydın demedin. Şimdi açtım.
Dedim ya.
Şimdi açtım. Günaydın.
Günaydın. Vadi İstanbul'dan sevgiler, selamlar.
Evet. Evet, yeni köprü.
Nereye geldik biz?
Günaydınlar, günaydınlar. Nasılsınız? İyi pazarlar. Bugün biz vadiye gelmişiz.
Wow, kızlar. Vadi vadi.
Hadi şarkı söyleyin.
O tarafta mı vadi Hamiyet?
Evet.
Köprüden geçti gelin. Söyle Ümmü.
Saç bağı düştü gelin loy loy.
Gelin.
Halden bilmez ne fayda. Söz anlamaz ne çare.
Sallanıyor.
Köprünün altı diken, köprünün altı diken, yaktın beni gül iken yar. Ben bilmiyorum gerisini. Halden bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare.
Ah, Ümmü keşke mayamızı getirseydik Ümmü, atlardık aşağıya. <coughs> Mayası olan var mı kızlar? Ha, atla saniye. Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir giriş yaptık. Bugünkü yolumuz Vadi İstanbul. İstanbul böyle yeni yapılan yürüyüş parkurunda bir tur <clears throat> yapalım dedik. Dostlar, arkadaşlarla beraber.
O zaman yarım saatte buraya gelmişiz.
Geliriz ya. Biz hızlıyız Ümmü.
Bak Vadi İstanbul görünüyor oradan.
Ha? Hani?
Yazıyor bak.
Yeşil olan.
Ha.
Jetiz biz. Jet jet. Hızlandırılmış tura geçtik arkadaşlar. Ama çok erken çıktık. 7'de çıktık. 7 7 yo 7:24'teydik. Pardon, 7:24'te buluştuk. Bakın. Bugün pazar. Şöyle bir güzel bir havada, soğuk kış havasında çelik gibi vadiye vadiye gidelim. Geldik. Şurası değil mi kızlar? Ümmü gel.
Bakalım bir girelim vadinin içine. Vadi İstanbul'u bize neler vaat etmiş. Kızlar Ümmü'yü beklesenize. Arkadaşınız yolda kaldı. Ümmü'yü bekleyin.
Ümit telefonla oynuyor bak.
Oynamıyor. Şurası değil, şuradan mı giriş yapacağız?
Telefon elinde.
Geliyor geliyor.
Bak, Vadi İstanbul yazısını çek. Solda. Ne güzel şarkı söylüyor.
Ümmü sesi güzel. Nurgül, Birgül. Nuri sesi güzelden sonra bizim bir Ümmü sesi güzelimiz oldu.
Saniye eskiden hep bizim şarkı söylüyordu.
Öyle mi? Birgül'ün sesi de çok güzel. Oo.
Ne çalıyor?
Patlat bakayım bir tane. Çalıyor mu? Oo, o zaman bir hafta sonu sendeyiz. Sendeyiz, anlamam ben.
<clears throat> Birgül güzel söylüyor.
Çaylar sende, pastalar bizde. Tweetler bizde.
Gaffur da varmış burada.
Sazı çok severim.
Ve hep beraber girelim. Ümmü'yü bekleyelim.
Zaten almazlar ki.
Aa, içerisi kapalı mı?
Oradan giriş yapmayacağız. Böyle gideceğiz.
He, giremiyormuşuz arkadaşlar. Saat erken olduğu için her yer kapalı. Biz açtıralım burayı. Bakın. Vadi İstanbul ve yürüyüş yolu. Artık bundan sonrası Ayaz Dağı mı? Gidiyoruz, bilmiyoruz ne. Bakın. Vadi İstanbul. Bu da Ümmü, Ümmü sesi güzel. Uzaklarda, çok uzakta. Ümmü koş. Alışveriş merkezi arkadaşlar. İçinde her şey varmış. Komple. AVM. Merhaba arkadaşlar, tekrardan evime hoş geldiniz. Sabah yürüyüşünden sonra sabah yürüyüşümüzü yaptık, geldik, dinlendik, bütün işlerimizi hallettik, kahvaltımızı yaptık. Çok güzel uzun bir yolda yürüdük arkadaşlar. Bugünkü yürüdüğümüz yol baya baya bir uzundu. 40 dakika gidiş, 40 dakikada geliş, o kadar uzun bir yolda yürüdük. 5 arkadaş, çok da güzeldi, çok da eğlenceliydi. Harika bir yeni yapılan bir yol. Orada yürüdük sonra arkadaşlar Aziz Allah, öğlen ezanı okunuyor. Zeliş ne yaptı?
Zeliş arkadaşlar bugün neler yapacak? Yapımını göstermesem de sizlerle videoyu devam etmek istedim arkadaşlar. Aynı gün, bugün pazar. Şöyle sütlacımız, sütünü şeyin içine koydum, pirincini. Sütlacımızı pişireceğiz arkadaşlar. Sütlaç pişimi var bugün. Güzel bir sütlaç yapalım. Sonra da burada ne yaptım? Bakın. Krep, akıtma, ne derseniz deyin ama bu sizin bildiğiniz öyle yumurtayla sütle değil. Bakın salladıkça çöküyor. Bu anne usulü, eski annelerimizin yaptığı gibi böyle ekşi yoğurttan mayalı cızlama. Cızlama derdik biz eskiden arkadaşlar. Bunun adı normalde cızlama. Bakın. Böyle ekşi yoğurt, maya, tuz. Öyle bir cızlama yapacağız. İnşallah. Çok da güzel olacak. Bakın. Yapımını gösteremeyebilirim ama çünkü yayın açacağım canlı. Arkadaşlar içine bir büyük şöyle bardak ekşi yoğurt koydum. Ev yoğurdu. Ekşi dediğim yani 2 gün önce yapılmış. Biraz ekşi. Özelliği de bu zaten. Bir paket maya. Biraz un. Böyle güzel tuz. Ekşitiyoruz bunu böyle bayağı bir ekşiyecek. 2 saat oldu ben bunu böyle yapalım. 2 saat beklemesi gerekiyor. Çok güzel olacak. Yapacağım böyle krep tavasında pişireceğim. Sütlacımızı yapacağız. Yürüyüşten sonra tabii ki işe devam. Ama dediğim gibi o bildiğiniz süt ve yumurtadan oluşan bir krep değil bu. Bu farklı bir krep arkadaşlar. Bakın çok güzel. Bayılırım. Bunun ekşiliğinin hamuruna bayılıyorum. Böyle hemen sütümüzün altını yakalım. Sütlacımızı pişirelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Vallahi ben evde bayağı bir sıcakladım. Geldikten sonra kaloriferler çok az yanıyor mu bilmiyorum. İnanın ki onlara bile bakmadım ama benim evim sıcak. Böyle kısa kollu iş yaparken de rahat olsun diye üstümü başımı rahat giyindim ve işime başladım. Süt aldım. Sütçü gelmişti aşağıya kapımızın önüne. Oradan süt aldık. 4 kilo süt. Bir o şu bardakla arkadaşlar, aynı bardak ölçüsüyle Bir bardak da pirinç. Güzel bir sütlaç yapacağız. İki bardaktan fazla, 3 bardak da şeker koysam tam ölçü olur. Çok da bal gibi de olmasın. Çok da tatsız tuzsuz da olmasın. Sütlacımızı beraber pişirelim. Daha daha neler yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Güzel bir pazar olsun inşallah sizlere de. Yemeğim var, bamya var, çorba var. Başka ne var? Gerek yok ki başka bir şeye. Bamya ile çorba yeter zaten. Yanına ya salata ya da belli olmaz. Sütlaç üstüne yenir daha sonra. Sütlacı geç saatte yenir. Belki de bir makarna da yapabilirim soslu. Hiç benim işime belli olmaz. Böyle arkadaşlar. Sütlacı kimler sıcak seviyor bakalım. Ben sıcak seviyorum mesela. Sıcak sütlaca bayılırım. Benim sütlacım piştikten sonra böyle dibinden o sıcak ama böyle kaynar haliyle bir kase yerim. Daha da sütlaç yemem. Yediğim zamanda da Ramazan'da da hep şey yerim. Isıtırım sütlacı. Tavada içine biraz süt koyar. Gene ısıtıp yerim. Ben sıcak sütlaç sevdiğim için soğuk sütlacı hiç sevmem. Şöyle pişirelim güzelce. İşte böyle arkadaşlar. Ben şimdi videom çok uzun olmasın diye size başlangıcını gösterdim. Yayın açacağım. Sonra da bakın sütlere bakın. Pirinçlere bakın. Hadi bakalım tane tane. Bir de sütlaçta şeyi de kırık pirinci de sevmiyoruz. Kırık da olmayacak. Kırık pirinç de böyle tatsız tuzsuz böyle mama gibi oluyor. Onu da sevmiyorlar. Çiğ de olmayacak. Sütlacın pirinci de güzel olacak. Benim pirincim normal pirinç. Kırık pirinç değil. Yayla çorbasında okey ama sütlaçta çok da kırık pirinç olmuyor. Siz neden yapıyorsunuz mesela? Ben un koymam, nişasta koymam, pirinç unu koymuyorum. Nişasta koymuyorum sütlaca. Dediğim gibi pirincini azıcık biraz fazlaca koyuyorum. Doğal pirinciyle, sütüyle kıvam tutturuyorum. Gayet de güzel oluyor. Benim gibi mi yapıyorsunuz? Siz nasıl yapıyorsunuz sütlaçlarınızı arkadaşlar? Böyle yapalım işte. Çok da güzel olacak. Hem de daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Pirinç unuyla, nişastayla daha da böyle mama kıvamında oluyor. Onu sevmiyoruz. Onun için biz böyle yapıyoruz. Azıcık durdurayım. Sütlacımız kaynamaya başladı arkadaşlar. Ama tabii ki bunun başında durmak gerekiyor. Kesinlikle sütlacın süt kaynatır gibi başında durmazsanız dibi tutar. Böyle çok sararmış, dibi tutmuş sütlaç da güzel olmaz. Fırınlanmış okey ama tencerede dibi tutmuş sütlaç da güzel olmaz. Hiç tutmamış da güzel olmuyor. Böyle tam tutmaya yakın söndürmek gerekiyor. Dibi tutmazsa da böyle tencereye hiç yapışmadığı zaman da bu sefer de birbiriyle sütle Pirinç kaynaşmamış, birbirini tutmamış oluyor. O da güzel olmaz. Bir kıvamını tutturmak gerekiyor. Ben yapıyorum. Hep alıştım artık ki hiçbir zaman ben sütlaca pirinç unu ya da nişasta koymadım arkadaşlar. Gerçekten koymuyorum. Güzel oluyor. Ben un şeye de koymuyorum. Yayla çorbasına da un koymuyorum. Yumurta koymuyorum. Yumurtayı benim kullandığım şey her şeyin içine, böreğin üstüne yumurta koymam. Fırın sütlaç yapmıyorum. Çok bizde çok seven yok o kadar. Yapsam da onun da üstüne yumurta koymuyorum. Onun üstüne de pudra şekeri koyunca zaten nar gibi kızarıyor. Birazdan pişer sütlacımız. Kreplerimizi de yaparız. Ben karıştırdıkça hamurum kabarıyor. Ben indiriyorum onu, şöyle karıştırdıkça sönüyor. Tekrar kabarıyor. Yani tepsiye koyunca da tavaya dökünce de öyle kabarıyor. Çok güzel. Ekşi böyle güzel bir krep akıtma cızlama. Aslında asıl adı biz cızlama diyebiliriz. Bir sürü ismi var zaten arkadaşlar. Böyle işte. Zeliş'in bugünkü yemekleri çok hafif. Yemek bile diyemeyiz buna. Tatlıyla cızlama tarifimiz var bugün. İşte böyle. Evet arkadaşlar, bakın. Sütlaçlarımı yaptım. Çok da güzel oldu. Harika oldu. Şöyle hem yürüyeceksin hem yemek yapacaksın. Evin işleri bizi bekler. Şöyle kreplerimizi de harika yaptım. Bakın arkadaşlar, mayalı şeyden, hamurumdan çok da güzel oldu. İnceliği, kalınlığı mis gibi harika oldu. Ben yaptım arkadaşlar, eminim. Siz de benden ayrılalım. Yani aralarda kim bilir neler neler yaptınız. Eminim siz benden daha güzellerini yapmışsınızdır. Böyle arkadaşlar, Zeliş'in bir günü sizlerle. Zaten kanalımın isminde de aynı. Zeliş'le bir gün yemek yapar, yürüyüş yapar, canlı yapar, video çeker, sohbet yapar her gün diyoruz. Olduğu kadarıyla arkadaşlar ben yapıyorum. Gücümün yettiği, yani vaktimi siz değerli arkadaşlarımız için inanın ayırmaya çalışıyorum. Siz de o değerli vaktinizi benim için ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün şurası nasıl sıcak. Hem sütlaç pişti. Şuraya tuttuğum zaman da gerçekten taş olmasına rağmen acayip yanıyor. Hem krep yaptım hem sütlaç yaptım. Burası hamam gibi oldu. Böyle ince kollu giydim. Onun için gerçekten Ateş başında, ocak başında dönerciler, bütün emeği geçen sağlık sektöründe de, gıda sektöründe de herkese kolay gelsin diyorum. Gerçekten kolay iş değil. Biz bir evin yemeğini yaparken bile bayağı bunalıyoruz. Onlar bütün gün dönercinin başında nasıl yapıyorlar? Fırınlarda ekmekler, pideler. Yani sayamayacağım bir sürü bir sürü unlu mamuller olmak üzere. Hepinize, hepsine çok teşekkür ediyorum o arkadaşlarımıza da. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın diyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Afiyet olsun. Buyurun, sanal da olsa beraber olsun. Beraber yiyelim. Hoşça kalın. Yani iki bulaşığım var orada sadece. Bir de patates yemeği yapacağım. Kıymam burada çözülüyor. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.